Selamünaleyküm değerli dostlar. Son haberlere bakıyoruz. Ukrayna ordusunun Kupyansk'tan sonra İzyum şehrini de kurtardığı belirtiliyor. Rusya'nın almak için iki ay yakın savaştığı İzyum şehrinin bir gün itibariyle Ukrayna ordusuna geri geçtiği belirtiliyor. Bu kadar kısa sürede nasıl aldı derseniz Rus ordusunun kuşatılma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Dolayısıyla savaşmadan İzyum'dan çekildiği haberleri paylaşılıyor. Rus ordusunun Harkiv bölgesinde savunmasının tamamen çöktüğünü de söyleyelim. Ukrayna için zafer olarak değerlendiriliyor. Birazdan Rus medyasından haberleri de aktaracağız. Şunu söyleyelim, Rusya Savunma Bakanlığı normalde öğle saatlerinde on iki civarında açıklama yapardı. Biz de onu bekliyorduk fakat bugün saat on altı olmuş durumda ve hala Rusya Federasyonu'ndan açıklama gelmemiş durumda. Ukrayna'dan açıklama geldi, onu da aktaracağız. Rus ordusunun başta İzyum olmak üzere Liman ve Yampil gibi bölgeler için çok kısa sürede başarı elde ettiği belirtiliyor. İzyum özgürleştirilmiş durumda. Buradan görüntüleri görmektesiniz. Burada Rusya'nın paralı asker kanallarından bazı muhabirlerinde İzyum'dan kaçtığı yönünde haberler paylaşılıyor. Öncelikle dostlar, tüm bu olaylar Rusya tarafından kabullendi mi derseniz, dediğimiz gibi Savunma Bakanlığı haber paylaşmazken Rus paralı asker kanalı Ananews'e göre Rus ordusu Harkov bölgesinde İzyum'u terk etmiş durumda. Ruslar bunu doğruluyor. Rusların Harkov bölgesinde İzyum'dan çekildiği haberi paylaşılmış. İzyum'dan çekilerek şehri terk ettikleri belirtilirken Rus askeri gazeteciler bu konuda bilgi veriyor. Ancak bu konuyla ilgili ayrıntının verilmediği ifade edilmiş. Bununla ilgili Rusya Savunma Bakanlığı'ndan açıklama gelmezken bu haber bu şekilde. Bunun dışında Harkov bölgesinde çok sayıda Ukrayna zırhlı aracının imha edildiği haberi de paylaşılıyor. Video görüntüleri Ukrayna birliklerinin bu bölgeye saldırı başlatmak için nasıl başarısız girişimde bulunduğunu gösteriyor cümlesi kullanılmış. Öyle bir yazmışlar ki gören de Ukrayna ordusunun burayı ele geçirmediğini zannedecek. Videoya baktığımızda Türk kirpi zırhlı araçlarının görüntülendiği belirtilirken burada dostlar dediğimiz gibi Ruslar buraya saldıran Ukrayna askerlerini vurduğunu belirtse de sonuç olarak Ukrayna zarar görmüş durumda fakat burayı kurtardılar. Bunu da söyleyelim. Tabii ki de zarar görmeden kurtarmak mümkün değil. Muhtemelen Rusya daha güvenli bölgelerden İzyum'a tekrardan saldırı gerçekleştirecektir. Ukrayna ordusu iki gündür destan yazıyor. Bunu da söyleyelim. Küçümsenmeyecek bir başarı. Tam olarak şu kadar büyüklükte bir noktadan bahsediyoruz. Yine buralar Ukrayna ordusunun ilerlediği, Rusların geri kaçtığı pozisyonlar. Sağ tarafta son haberleri görmektesiniz. Burada bir füze saldırısı olduğu belirtilmiş. Yine Ukrayna ordusu Genelkurmay Başkanlığı sabah raporunda şunları söyledi.
Çok sayıda yerde Rus saldırılarının püskürtüldüğü ifadesi kullanılmış. Ukrayna havacılığı da yine Rus mühimmat depolarına, teçhizatlarına ve Rus askeri toplanma noktalarına otuz üç hava saldırısı düzenledi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı çok sayıda bölgede Rus ordusuyla temas hattı boyunca saldırı gerçekleştiriyor. Zaporojye nükleer santrali yönünde yine dostlar Rus ordusunun bu bölgede çok sayıda saldırıda bulunduğu haberi paylaşılırken Rus ordusunun saldırılarına ilişkin tüm noktalar harita üzerinden işaretlenmiş durumda. Ukrayna ordusu daha çok nerelerin vurulduğunu aktarırken Ukrayna ordusunun İzyum yakınlarında olduğunu gösteren çeşitli fotoğraflar da paylaşılıyor. Bu arada dostlar özellikle Rusların Statov'dan ayrıldığına yönelik iddiaların olduğu haberler de burada paylaşılmış. Bakalım gerçekten doğru mu? Biz de bunları takip ediyor olacağız. Tam olarak dostlar bu noktadan bahsediyoruz. Oldukça önemli bir iddia. Ukrayna ordusu zaten buralardan ilerlemişti. Eğer burayı da aldıysa Rusların tamamen perişan durumda olduğunu söyleyebiliriz. Tam olarak ortalama bir yerden bahsediyoruz. İşgal altındaki Donbas ve Luhansk bilindiği gibi aşağısı yukarısı Donbas. Donbas'ın tam olarak ortasına kadar Ukrayna askerlerinin geldiği belirtiliyor. Tabi bu konuda iddialar var. Şu an kesin olarak konuşmayalım. Ukrayna kuvvetlerinin bu sabah Kupyansk'a girişini de haberleştirmiştik. Bunun dışında dostlar Rus Silahlı Kuvvetleri'nin limandan kaçtığı da Rus kanallar tarafından doğrulanmış durumda. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Kupyansk bölgesinde Kupyansk bölgesini Rus işgalinden kurtarmış durumda. Son haberler bu şekilde, sürekli yeni haber aktarılıyor. Örneğin üç dakika önce de bir haber aktarıldı. Hava savunmasının aktif hale getirildiği belirtiliyor. Almanya Dışişleri Bakanı'nı görmektesiniz. Kendisi Kiev'i ziyaretinden de bir adet fotoğraf paylaşılmış. Videosu da önümüzdeki saatlerde aktarılacaktır. Yine bir füze saldırısı sonrasında bir Ukrayna vatandaşının öldüğü haberi paylaşılıyor. Rus ordusu Mykolaiv bölgesine de tam olarak bu noktayı bombalamış durumda. Zaporojye bölgesinde Rus üssünün imha edildiği yönünde de haberler aktarılıyor. Bu arada Rus medyası bir haber daha servis etti. Ukrayna ordusunun Veliki Burluk köyüne saldırı başlattığı ve en az altı vuruş yaptığı yönünde görüntü paylaşılmış. Fakat paylaşılan görüntü yeni değil. Zaten sabah saatlerinde yayınladığımız videoda bu görüntüyü paylaşmıştık. NATO toplarını kullanarak bu bölgeye saldırı yapıldığı belirtiliyor. Amerika tarafından yollanan HIMARS'larla, çok namlu roket atarlarla bu noktalar vurulmuş durumda. Bu arada dostlar Rusya'da da kazan kaynıyor. Moskova ve Petersburg gibi büyük şehirlerde milletvekilleri Putin'in Ukrayna'da yaşanan hezimetten sorumlu olduğunu, dolayısıyla istifa etmesi yönünde çağrılarda bulundu. Ukrayna askerleri de bölgeden çok sayıda görüntü yayınlarken Rus Telegram kanallarında şu paylaşımlar yapılıyor. L P R'nin Luhansk'ın yarısının kaybını önleyebilecek tek şey Kiev'e yönelik büyük çaplı nükleer saldırılardır açıklaması yapılmış.
Yine Ukrayna-Rusya sınırında Harkiv bölgesinden Rus toprağı olan Belgorod'a giden yolda trafik sıkışıklığını görmektesiniz. O bölgede trafiğin sıkıştığı, halkın Harkiv'den Belgorod'a doğru kaçmaya çalıştığı yönünde de haberler aktarılmış. Dünyadan diğer haberleri aktaralım. Temas ve incelemelerde bulunmak üzere Pakistan ziyaretine devam eden Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, sel felaketinden etkilenen Belucistan eyaletinin Cafarabad bölgesini ziyaret ediyor. Buradan da çok sayıda görüntü aktarılmış. Bir diğer haberde Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A'nın an itibariyle askeri tatbikatlara başladığı yönünde haberler aktarılmış. Bu bölgede Çin ordusunun tatbikatından görüntüleri de görmektesiniz. Kardeş ülke Pakistan'da yaşanan sel felaketi sebebiyle Sindh eyaletinde okulların yüzde kırkının yıkıldığı duyuruldu. Okulların yüzde kırkının yıkıldığı Sindh'de bu durum on altı binden fazla okulun kullanılamayacağı anlamına geliyor. Yıkılan okulların yanı sıra iki bin beş yüzden fazla okul yardım kampına dönüştürülürken sel felaketi sebebiyle tahliye edilen altmış beş binden daha fazla ailenin bu okullara yerleştirildiği belirtiliyor. Yetkililer selden etkilenen bölgelerde kamp okulları kurmayı planlayarak açığı kapatmak istiyor. Pakistanlı sel mağduru çocuklar derme çatma okullarda eğitim görmeye başlamış durumda. Bununla ilgili de haber aktarılmış. Evet dostlar, çok sayıda haberi aktarmış olduk. Gün içerisinde Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Tabii ki de doğal olarak yeni haberleri aktaracağız. Hoşça kalın.
V W W E E E D G S I I J K Q R S T U V.